Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in ve ba'd. El-delilül aşiru seddü zerâ'i 10. delil veya 6. 7. delil farklı musanniflere göre yazılıyor. Seddü zerâ'i yani mefsedete, kötülüğe, harama götüren yolları kapama. Değil mi? Tarif yapılıyor sözlük ve İslami olarak. Şimdi bizim oradaki arkadaş çok kısa yazmış. Şer'an sakıncalı sonuçlara götürmesi kesin veya kuvvetle muhtemel olduğunda mubah fiillerin yasaklamasını ifade ediyor. Genelde Hanbeli ve Maliki mezhebi bunu edile-i şer'i olarak kullanıyor. Hanefi ve Şafiler de bazı yerlerde kullanıyorlar fakat farklı edile-i şer'iye adı altında ileri sürüyor olabiliyorlar. Ama Maliki ile Hanbeli mezhebi diğer bir eserde o bizim şeyi yazan, fıkıh usulü yazan diğer eserde Şafileri de kabul ediyor diye yazmış ama doğru bir tespit değil gibi bir yerden alıntı yapmış gibi. Genelde Şafiler bazı noktalarda. Dolayısıyla zeriat, şimdi seddü zera'a, zeriat ne manaya geliyor? Herhangi bir şeye bizi ulaştıran bir şey denilir. Değil mi? Seddü zera'a usul uleması yanında huve men'u kulli ma yetevassalu bi ila şey'il memnu'il müştemili ala mefsede ev madarra. Zarar veya mefsedete, fesada götürecek değil mi? Bir yolu kapama, sed etme, men etme değil mi? O yolu kapamaya ne denilir? Dolayısıyla harama vesile olan şeyler de haramdır. Vacibe vesile olan şeyler de vaciptir. Değil mi? Yani lil vesaili hukmul makasıd. Prensipti değil mi? Vesaile neyin hükmü veriliyor? Makasıdın hükmü veriliyor. Makasıd farzsa vesaili de farz oluyor. Haramsa mesela hac etmek farzsa hac yolculuğu yapmak da farzdır. Çünkü hac yolculuğu yapmadansa hac edemezsin. Değil mi? Veya zina haramsa zinaya götürecek vasıtalar da haramdır. Nazar, gayri mahreme bakmak örnek açısından değil mi? Yani kötüye götürebilecek, harama götürebilecek vesileler de haramdır. Farza, vacibe götürecek vesileler de farz ve vaciptir. Zeriatla mukaddime farklıdır. Şimdi bunun genelde delil getiriyorlar. Sedü zera delilleri de وَلَا يَدْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Bayanlar ayaklarını yere vurmasınlar ki onların zinetleri, hafi olan, gizli olan zinetleri ortaya çıkmış olmasın. Ona vesile olabiliyor. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا Bi gayri ilim değil mi? Allah dışında ibadet edenlerin ilahlarını sövmeyiniz ki onlar da sizin bilmeden sizin ilahınızın yüce Allah'a sövmüş olmasınlar gibi ona götürüyor ya vesile olarak. Dolayısıyla bazıları bu sed-ü zera'a 3-4 kısma ayıranlar var. Şatibi 4'e ayrılıyor. 3'e ayıranlar var. Birincisi مَا يَكُونُ اَدَاؤُهُ اِلَى الْمَفْسَدَةِ قَطْعًا. Kesin olarak mefsedede götüren bir şeyse örnek veriyoruz. Mesela karanlıkta şu kapı arkasında ne kazmışsın? Diyelim ki bir kuyu kazmışsın. Karanlıkta bir iş kapı varsa oraya girecek. Değil mi? Bu kesinlikle haramdır ve öyle yapan kişi kesinlikle zamin oluyor. Zamin, sorumludur. Neden? Bu yaptığın iş kesin olarak mefsedede götürdüğü bellidir. İkincisi, مَا يَكُونُ أَدَاؤُ اِلَى الْمَفْسَدَةِ كَثِيرًا لَا نَادِرًا وَيَغْلِبُ عَلَى ظَنِّ اِفْدَاؤُ اِلَى الْفَسَادِ. Yani genelde çoğunlukla, nadir değil çoğunlukla mefsedede götürüyor. Zann-ı galibe göre de genelde bu ifsada sebep oluyor. Mesela savaş esnasında kalkıp silahı Müslümanlara savaşlarda satma. Değil mi? Biliyorsun ki onları Müslümanlara karşı kullanacaklar. Veya içki fabrikası, sen gidip kendi üzümünü içki fabrikasına satıyorsun. Veya içki yapan bir kişiye satıyorsun. Değil mi? Yani bu ikisi, bu da haramdır. Özellikle Maliki ve Hanbeli mezhebine göre bu da haram olarak ifade ediyor. Bu nadir değil, çoğunluktadır. Yani her ne kadar, çünkü ne kadar maslahat varsa içinde biraz mefsede de barındırıyor olabilir. Ama biz çoğunluğa zan-ı galibe olarak bakıyoruz. Evet. Günümüzde mesela İsrail şu an Müslümanlarla savaşıyor fiilen. Silah veya silah olabilecek şeyleri vermek haramdır. Şu an konu bile bazı alimlere göre silah olarak kullanılabiliyor değil mi? Silah olarak kullanılıyorsa o da harama giriyor yani. Ki çoğu ulema zaten bu noktada, boykot noktasında haram dediler. Bu sed-ü zera babına gidiyor. Mefsedede normalde ticaret bir şey, caiz bir şeydir normal. Ama eğer mefsedete sebep olacaksa, başkasının katline, zulme, vahşete sebep olacaksa ve taavunu alel birri ve takva ve la taavunu alel ismi ve udvan. İyilik ve takvada yardımlaşın. Günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın, uzak durun. Ona götürüyorsa sorumlu gerektiriyor. Her birimize gerektirdiği gibi her mümine de gerektiriyor. Üçüncüsü, mefsedete, üçüncüsünü söylemedi değil mi? Birincisini söyledik, ikincisini İkincisini atladık şöyle. Üçüncüsünü ma'adâ'u ilel mefsedeti nadiren. İkincisi çoğunluktu, haramdı. Üçüncüsü yani mefsedete nadir olarak sebep olabiliyor. Mesela diyelim ki herhangi bir yerde sen bir kuyu kazıyorsun. Olabilir yani bir kişi gözü görmeden gidip o kuyuya girebilir. Senin bir suçun var mı? Yok yani. Veya sen gelip üzüm yetiştiriyorsun. Olabilir yani bu üzümden içki yapılması ama çoğunlukta yapılmıyor. Dolayısıyla bunlar mezunu fihidir. Bunlara zarar caiz değildir denilemez. Çünkü genelde şari, Yüce Allah ve Allah Resulü maslahatın çoğunluğuna, galebeye bakar. Onun azlığına bakmaz. Zaten adet gereği zaten her bir maslahat içerisinde mutlaka biraz mefsedet olabilir. Ama çoğunluğa bakılır. Aynı zamanda çoğu maslahat için nadir olan mefsedet bazen terk edilmiyor olabilir. Prensip olarak da ifade ediyor. Evet. Dördüncüsü Şatibi'ye göre diyor ki edâ'u ilel mefsedeti kesiren la galiben ve la nadiren. Çoğu zaman mefsedete sebep oluyor fiili olarak. Mesela bey'ül ineti gibi. Bey'ül ine geçi bazı bey'ül acal diyenler var. Bey'ül ine gibi fark koyanlar var. Mesela diyelim ki Fatih Hoca'ya diyorsun ki bu kalemi senden 5 liraya nakit olarak hazır alıyorum. 10 liraya sana borç olarak veriyorum. Değil mi? Bu bir nevi adeta 5 lira verip 5 lira faize vesile olması hasabıyla. Ribaya vesile değil mi? Dolaylı bir vesiledir. Veya bir kişi mesela <clears throat> diyor ki sana 100 bin lira borç vereceğim.
Ama altın olarak geri alacağım.
Oo,
Mesela.
Ama adam diyor bana 100 bin lira borç verirsen sana 150 bin lira, 50 bin liranı hibe olarak sonra veririm.
150 lira.
100 bin lira sana borcunu veririm. Eğer hibe vermek adetindeyse bir mahzuru yok. Böyle bir adeti varsa. Ama özellikle bu verdiği için bu bir nevi ribayı meşrulaştırmak için bir yola denemesi değil mi? Hile-i şer'iye diye ifade ediyor. Buna cevaz verilmez. Veya bir kişi özellikle hani üç talakla boşanmış, eski kocasını helal etmek için evleniyor, helal etmek niyetiyle evleniyor. Değil normal evlenmek için. Aynı şey geliyor. Şimdi Şafii mezhebi içtihadına göre, zahire göre diyor bu geçerlidir. Zahire göre. Bazı yerlerde mesela bey'ül ineti gibi. Diyor biz niyetleri okuyamayız. Belki niyeti o değildir gibisinden. Ama o niyeti Allah'a kalmıştır. Zahiri hükme göre kadaen. Bak diyanetin var, kadaen var. Yani mahkemeye gidilirse cevaz verilir. Ama diyaneten halal manasını ifade etmez. Bu niyeti gerçekten o ribaya vesile yapmak ise, o haramı helal yapmak gibi bir şeyse her halükarda haramdır. Şafii de bunu helal demiyor. Kada ve diyaneti karıştırmayalım. Böyle çoğu mesele var. Mesela bir kişi nezretti, adadı, dedi ki şöyle bir hayvan keseceğim. Kesmedi.
Kadan bir bağlayıcılığı yok. Yani mahkemeye verildi değil mi? Ama diyaneten günahkar olmuş oluyor. Değil mi? Ama mesela der ki mesela Orhan Hoca'nın 100 lirası yanımdadır. Mahkemeye gitti, ikrar etmiş. Ondan geri dönemez. Kadan da ondan alınır. Örnekler üzerine getiriyorum ki kadan ve diyaneti karıştırmayasınız. Bazı meseleler hem kadan ve diyanettendir. Bazıları sadece kadandır, diyanetten değildir. Bu örneklerimizde olduğu gibi. Yani kadan Şafii mezhebinin hüküm vermesi açısından tekrarlıyorum örnek üzerinden, yoksa belki iyi anlaşılmaz. Mesela bir kişi mahkemeye gidiyor, diyor bu adam demiş ki bey'ül ine olarak al bu kalemi 5 liraya al, sana 5 lira alıyorum, 10 liraya boşta satıyorum.
Ama 10 lira.
Mahkemeye giderse Şafii bir müçtehide göre bu caizdir diyebilir. Ama bunun niyeti ben veya başkası yapmışsa ben 5 lira verip 10 lira almak için riba ile faizle vermek istiyorum ama bunu bahane yapıyorum. Ki piyasada çoğu şey yapıyor. O niyetle her halükarda gene haramdır. Yani diyaneten helal olmuş manasına gelmiyor. Ama kadan hüküm olarak caiz değildir. Bir Şafii müçtehit demeyebilir. Ki Hanefilere göre gene caiz de değildir. İşte o tarafta. Kadandır. Değil mi? Hanefilere göre nasıldır? Yeni mi duydunuz?
Yeni duydum hocam.
Caiz değil.
Evet.
Caiz değil de bey'ul ine caiz değil de.
Caiz değil. Evet, bey'ül acal da aynı şekilde bunu ifade ediyor. Dolayısıyla kadan ve diyanet anlaşıldı mı? Çoğu böyle bir mesele var, fıkhi mesele. Kafanız karışmaması için bu noktada dikkat etmemiz için. Evet, dedik ki Hanbeli ve Malikiler bunu edile-i şer'i olarak kullanıyor. Şafii ve Hanefiler ise bazı yerlerde, bazı haletlerde kullanabiliyorlar. Ya eyyühellezine amenu la tekulu ra'ina ve kulu unzurna vesma'u gibi ayetleri delil getiriyorlar bunun meşruiyeti için. Hadis-i şerifte geçiyor. Da' ma yeribuke ila la ma la yeribuke ev yuribuka.
Hala yeri.
İki rivayet mi var, tek rivayet mi? Tereddüt ettiğin şeyi terk et, şek etmediğin şeyi yap, değil mi? Men hala havlel hima yuşiku yerta fih, değil mi? Yani korkuyorsa bir yerde ona hayvanlara gireceği. Dolayısıyla orada hayvanların otlatması da caiz olmuş olmaz. Evet. Ki icmaen alimler diyor ki taavun al ismi vel udvan günahta ve düşmanlıkta haramdır. Bir de iyilikte ve yardımda değil mi? Al birri ve takvada ise yardımlaşmak gereklidir diye. Bu icmadır. Ve aynı şekilde hayra şerre götüren bir şey <clears throat> kesin ise eğer onun haram olduğunda icma var. Evet.
Maliki ve Hanbeliler bunu bu gibi alışverişi diyelim ki mesela ina alışverişi gibi bunu ve bey'ül acal gibi hükmen caiz olmadığını ifade ediyorlar. Batıldılar kadağında. Ebu Hanife ve illem yekul bi sedd zera'a yemne'u hâzel beyu ala esasın âkhar ve huve enne tasarruf şeyi kablel kabdi ve kable temelluki fasidun. Diyor zaten onda tasarruf kabd etmediği için farklı bir tasarruf yapıldığı için batıl olarak ifade ediyor. Şafiiler sahih diyor kada ama kasıt olarak diyor o onlara bağlar. Diyanete. Peygamber Efendimiz bey'ül ineyi yasaklamış. Hani bir hadis var ya, müminler zillete düşecekler. Onlar bey'ül ine ile muamele edip ve eznâbel bakari kendi hayvanların kuyruğuna takıldıkları müddetçe. Şöyle şer yapıyorlar hadis-i şerifi. Yani batıl olan muamelelere tevessül edip şu an günümüzde çoğu mesela şeyin riba, faiz olduğu halde sanki değil gibi farklı farklı mana verme ve kendi hayvanıyla, kendi ziraatıyla, kendi dünyasıyla, bencilliğiyle uğraşıyorsa zillete düşecekler. Ya Resulallah ne zaman bu zillet kalkacak? Dillerine dönene kadar. Günümüzdeki zamanda şey yapıyor. Özellikle tavsif ediyor, özelliklerini söylüyor. Yani dinlerine dönerlerse o zillet müminlerin üzerine kalkacak. Ama dinlerine değil de kendi dertleriyle, bencilliğiyle, hayvanıyla, ticaretiyle, malıyla uğraşırsa eğer ve bey'ül ine gibi felsefe, edebiyat yaparak hani Yahudiler oynayıp bu ve mâ hu minel kitap değil mi? Kitapta olmadığı halde minel kitap olarak gösterdikleri halde o zaman müminler zillete düşecekler hadisi de bey'ül inenin yasakladığı manasını ifade ediyor. Evet. Dolayısıyla mesela zina, hırsızlık, faiz, katil, içki, kazıf, yalan bunlar kesin lizati, bunlar zaten haramdır. Üzüm üretimi mesela veya görücüye bakmak gibi bunlar ittifakla yasaklanamaz çünkü nadirdir bundan içki yapılması vesaire. Mesela kaos ortamında silah satışı <clears throat> veya harp esnasında silah satmak değil mi? Bankaya kiraya vermek. Evini bankaya kiraya veriyorsun. Faiz değil mi? Veya biliyorsun orada içki satılacak, kiraya veriyorsun. Putları sövmek. Şarap fabrikasında üzüm satmak. Bunlar değil mi? Maliki Hanbeli'ye göre kesin olarak yasaklanmış. Şafii fıkhında da bunlar diyor eğer Yapan kişiye verilirse caizdir. Hanefi içtihadı biraz farklıdır. Diyor bunun alışverişi özellikle Ebu Hanife rahimehullah diyor kendisi caiz bir şey yapıyor. O diğeri yapıyorsa onu ilgilendiriyor diyor. Değil mi? Diyor farklı bir içtihatla bakılıyor. Ama biz genelde bu kişinin geldi, bunun dini hassasiyeti, helal haramı, şartları, imkanlarına göre müfti bunlara riayet edip müçtehitlerin içtihadına göre fetvasını verebilecektir. Mesela bey'ül ine gibi, bey'ül bil istiglal gibi, hullecilik gibi. Bu da mükellefin farklı amaçlar için kullandığı. Yani ribaya ulaşmak için bey'ül ineyi kullanıyorsa örneğin. Değil mi? Bu da Maliki ve Hanbeli'ye göre batıl. Şafilere göre kadaen batıl olmayıp diyaneten batıl. Eğer kesin biliniyorsa o da müçtehit belki men edebilir diye ifade ediliyor. Bu konuda sorusu olan var mı? Seddü zerâi'. Mefsedete götüren yolları kapama. Kesin mefsedete götürüyorsa ona haram denmiyor. Bir kişi erkekler için diyelim ki kaşık yapıyor altından. Altından yapıyorsa haram olduğunu biliyor, o zaman o da günaha gidiyor. Değil mi?
Bununla ilgili bir örnek.